Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Futbol Lig 2025 oynayacağız sizlerle birlikte arkadaşlar. Futbol Lig 2025 oynayacağız. Çok güzel bir şey var. Biz şimdi buraya tıklayacağız. Bergamo ile Fenerbahçe maçı. Şu an Avrupa Şampiyonlar Kupası birinciyiz. Ve şimdi Belgrad ile maçımız başlıyor arkadaşlar. Burada spiker var, o yüzden benim sesim pek duyulmayabilir. O yüzden sesi full kasacağım ve benim sesim duyulsun. Şöyle buraları geçeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yerde Bergamo kupaları, bayrakları asılı. Ve maç başladı. Blaze, şimdi Szymanski, aldı topu Yusuf En-Nesyri, Amrabat, şimdi Tadic. Evet arkadaşlar, Tadic. Tadic. Tadic içeri sokuldu. Tadic şöyle çekti. Vurdu Tadic ve gol. Tadic ile 1-0. Evet arkadaşlar, Tadic ile 1-0 yaptık skorumuzu. Şöyle aldık En-Nesyri. En-Nesyri. En-Nesyri, Rogers. Şimdi Amrabat. Amrabat karşı karşıya kaldı. Amrabat. Amrabat. Ve 2-0 oldu arkadaşlar. 2-0. Amrabat. İşte bakın böyle geldi. Böyle vuruyor Amrabat ve gol. Böyle arkadaşlar şimdi koştur koştur hemen şöyle Ferda, yani Fred. Burada çok isimler doğru düzgün yazılmıyor arkadaşlar. Şimdi En-Nesyri, En-Nesyri, En-Nesyri. Şimdi Fred, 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 kaleci Montes. Fred, kaleci Montes'te kaldı top. Şimdi Tadic alamadı. En-Nesyri, En-Nesyri baskı yapıyor. En-Nesyri aldı şimdi. En-Nesyri, En-Nesyri, En-Nesyri. Hop En-Nesyri, En-Nesyri. Ay Amrabat, Amrabat, Amrabat olmadı. Szymanski, Ferda. Şimdi Dzeko offside. Edin Dzeko offside'da kaldı orada arkadaşlar. Nunes, Rogers, Rogers, En-Nesyri, En-Nesyri, Amrabat şimdi. Koştu Amrabat oraya. Amrabat, Amrabat, Amrabat çekti. Amrabat baktı. Şöyle Ayhan, Ayhan. Ayhan, Ayhan. Ayhan, Ayhan, Ayhan. Mauro Icardi yapıyor Fenerbahçe takımında Ayhan.
Şöyle çok güzel gol. Nesyri. Şimdi Szymański olmuyor. Şöyle geldik. Hop şöyle. Bir tane daha çok güzel. Hop korner. Arkadaşlar orada iki tane gökkuşağı yaptık. Şöyle bir orta. Dışa doğru. Ferda kafayı vuramadı. Ayhan, Ayhan, Ayhan olmuyor. Şimdi Ayhan aldı topu. Ayhan. Şimdi şöyle geçti En-Nesyri. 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 Yusuf En-Nesyri. Çok güzel bir. İşte bakın burada gökkuşağıyla geçti rakibini. Yusuf En-Nesyri vurdu. Çok güzel gol. Köşeye 4-0 oldu maç. Şöyle Mendes. Şimdi En-Nesyri. En-Nesyri tam gökkuşağı yapacakken maç bitiyor. İlk yarı bitiyor doğrusu arkadaşlar. Özür dilerim. İşte bu kadro, devam edelim biz bu kadrodan en iyisi. İyidir. Szymański, Amrabat, Dzeko, Kaan Ayhan, Dzeko, Dzeko kaptı topu. Şimdi Fred, Fred araya, Szymański, Szymański çatal asıyor. Szymański arkadaşlar işte bu kadar diyor. Szymański. Attı arkadaşlar, Szymański atıyor golünü. Şimdi B. Mendes, B. Mendes, McDonald, McDonald, Altay, şaka şaka Eğribayat, Pardon Livakovic. Orta şimdi Söyüncü, Djiku, Simpson, Simpson, Livakovic, Livakovic. B. Mendes açtı içeri, çıkartmaya çalıştı, dışarı. Aman aman. Kalemizde büyük tehlike. Şöyle pası verdik, biz yakın oynayalım.
Ferda. Şöyle. Dzeko. RK olmadı. Dzeko. Dzeko. Szymanski olmuyor. Szymanski. Hop Ayhan. Ayhan Dzeko. Dzeko. En-Nesyri. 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 Direkten gol. En-Nesyri. Çok güzel gol. Yusuf En-Nesyri. Ve rakip Bemen'le çıkarttı. ESC Riba. Tam okuyamadım. McDonald's, McDonald's. McDonald's, Livakovic. Livakovic. Evet arkadaşlar, Livakovic. Şöyle orta Ayhan'a doğru. Simpson, Livakovic. Livakovic. Şöyle Dzeko, Dzeko, Dzeko. Şimdi Dzeko. Dzeko. Hop Ayhan'a doğru. Ayhan koşamadı. Çok yoruldular. Hop Ferda. Ferda. Ayhan. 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 Şimdi veriyor kuşa. Şimdi bir çalım. Ayhan. Ayhan olmadı. Ferda şimdi. Ferda. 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 Az farkla dışarıda. Fred'in şutu az farkla dışarıya kaçıyor. Simpson ve Ramirez. Şimdi arkadaşlar 88. dakikadayız. Şöyle Dzeko şimdi. Ferda. Artı 7 verdi hakem. Offside. Offside'a takılıyoruz. Rakip yine oyuncu değişikliği yapıyor. Sanki oyuncu değişikliği çok işe yarayacak 6-0'dan sonra arkadaşlar. Şöyle Szymanski. McDonald, McDonald, McDonald. Djiku. Ramirez. Fred. Fred Dzeko'ya geçmiyor. Şöyle. Ve maç bitti. Ve maç bitti arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.